Herkese merhaba, ben Gamze, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda çok farklı bir şey yapıyoruz. Örgü tarifi vereceğim size. Balkabağı öreceğiz hep birlikte. Eğer isterseniz renk renk, boy boy böyle minnoş bal kabaklarından örebileceksiniz. Size genel anlamda nasıl yapıldığını göstereceğim ben. Sonrasında tabii ki sayılarını değiştirerek dediğim gibi istediğiniz boyda bal kabakları elde edebileceksiniz. Burada görmüş olduğunuz modeli de penye ipten ördüm. Sepet model. İlerleyen zamanlarda böyle bir modelde örmek isterseniz tabii ki birlikte yapabiliriz. Ee, biliyorsunuz bu sene yani kabak inanılmaz moda oldu. Böyle turuncular, sarılar, taş rengi kabaklar, dekorasyonda, e, hatta kahve sunumlarında falan, hatta fincanlarda bile e, bal kabağı dekoruna rastlamamız mümkün. Bu yüzden ben de dedim ki böyle bal kabağı sadece bu renklerden ibaret olmamalı. Benim mutfağım birazcık böyle pembe ve mavi ağırlıklı. Bu ikisiyle tatlı birer bal kabağı yapmayı düşündüm. Hem size de göstermiş olurum hem de ben daha sonrasında boy boy bunları kullanmak istiyorum dekorasyonumda. Ayrıca şurada görmüş olduğunuz boy aslında en küçük boyu ama vereceğim ölçülerin biraz daha altına inerek daha küçüğünü yapabilirsiniz. Anahtarlık olarak kullanabilirsiniz ya da e, okula giden çocuklarınız vesaire varsa onların e, sırt çantalarında fermuarlarına böyle takarak değişik bir aksesuar taşımalarını sağlayabilirsiniz. Böyle elyaf kullanacağım. İpimi zaten gösterdim. E, dikiş kısmına geçtiğim zaman şöyle bu ipin de geçebileceği kalınlıkta bir iğne istiyorum arkadaşlar. E, yorgan iğnesi daha uzununu da aslında tercih edebilirsiniz. Çünkü bu kadar küçük bir iğne ile bu boy bir kabağı dikmeniz biraz zor oluyor açıkçası. Kesmek için yine makasım var. Bunun haricinde bir de tığım var tabii ki. Ben bu ip için iki buçuk milim tığ kullanacağım. Her türlü iple bal kabağı örebilirsiniz. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Ee, geçtiğimiz günlerde e, BİM'e yün ipler gelmişti. Böyle nasıl diyeyim, bayağı kalın. Hatta en kalın görmüş olduğunuz ipler olabilir BİM'de. E, o iplerle çok böyle pofidik pofidik büyük kabaklar örmeniz mümkün arkadaşlar. Benim aklımdaydı ama sonrasında aklımdan çıktı açıkçası. Çünkü başka şeyler de yapıyorum. Derken artık tarife geçelim istiyorum. Evet, ben ipimi aldım bu şekilde. Zincirle başlayacağız arkadaşlar. Şöyle bir İlk zincirimi atmak istiyorum. Bu zinciri kullanacağımız için böyle sıkıp kilit yapmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde e, tığın daha sonra girebileceği şekilde bırakmaya çalışın. Çünkü biliyorsunuz başlarken normalde sıkıyoruz bu e, ilk zincirleri ama bu sefer sıkmayacağız. Şimdi toplamda yirmi beş zincir olana kadar zincir çekmeye devam edeceğim. Evet, son zincire geldim. Son zincirden sonra arkadaşlar tığımın üzerine ipten alacağım ve bu zinciri çektiğimiz noktada değil ama bir önceki zincirin içerisinden tığımı geçiriyorum ve yine ipten alıp çıkarıyorum. Burada bakın üç tane ilmeğimiz oldu. Bu üç ilmeğin içerisinden tığımla aldığım ipi hepsini aynı anda geçiriyorum. Yani yarım trabzan yapmış oluyoruz aslında. İki seferde çıkarsaydık tam trabzan olacaktı ama bu yarım trabzan arkadaşlar. Sıra sonuna kadar zincirlerin arasından yarım trabzan yaparak devam edeceğim. Bu şekilde yaparak devam edelim. Evet, sıra sonuna kadar yarım trabzanlarımı yaptım ve geldim arkadaşlar. Buraya geldiğim zaman bir zincir çekeceğim. Örgümü şu şekilde çeviriyorum. Yine tığımın üzerine ipten alıyorum ve burada dikkat edeceğiniz nokta. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şurada başak tanelerimiz bizim oluştu. Ancak normal, normal örgüde hani bu zincirin içinden tamamen geçiyoruz ya biz. Böyle yapmayacağız bu sefer. Bakın şu iki kanadının size uzak olan tarafından tığınızı geçireceksiniz. Bu şekilde alacaksınız ve yine yarım trabzan olacak şekilde çıkaracaksınız. Tekrar göstereceğim. Bakın şu başak tanesi iki tane kanadı görünüyor gördüğünüz gibi. Bunun ikisinden değil, size uzak olan tarafından tığınızı geçirip ilmeğinizi çekeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz örmeye. Ve bakın şimdi size son görüntüsünü de göstereceğim ben. Bakın şu önde yine birer başak tanesi varmış gibi bir görüntü oluşacak. Arka taraftan yapıyoruz. Zincirin tamamını bakın şu şekilde zincirin tamamından çekmiyoruz. Ama bize uzak olan tarafından İlmeğimizi kaydırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dönerek her döndüğünüz sırada yine birer zincirle döneceksiniz. Yani sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Sonra bir zincir çekip geri döneceğiz. Ve bu şekilde dolanarak toplamda yirmi dört sıra olana kadar öreceğiz arkadaşlar. Ve son ilmeğimin de arka tarafından geçirdim. İşte bu şekilde arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz. Şimdi bir zincir çekip arkaya dönüp yine arka kanadına hemen yan tarafından ilmeğimi geçirerek alıyorum. Bu şekilde devam edeceksiniz arkadaşlar. Şu an iki sıramız oldu. yirmi dört sıra olana kadar örüp sonra dikiş kısmına birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, ben yirmi dört sıra dönerek örgümü ördüm ve bitirdim. Şimdi bu şekilde birleştirmesini yapacağız. Bu ipliğimi geçiriyorum dikiş için. Düğüm falan atmayacağım altına çünkü biraz kırın biraz. Şimdi iki ucunu bir araya getiriyoruz örgümüzün. Şu ipler zaten içinde kalacak. Burada şu üst kısımlardan dikişimizi yapacağız. Evet, dikişi yaptım arkadaşlar. Şimdi şuraları şöyle bir düğümleyeceğim sabitlemek açısından. Bunu yapmasanız da olur ama ben birazcık <laughs> pimpirikliyim açılmasın diye. Şunu da şu kısımla yine bağlayalım. Şimdi birazdan elyaf dolduracağız. Şu fazlalıklarını birazcık alacağım. İçte kalacak diye de salkım saçak olmasın. Şöyle. Bu kısmı kesmiyorum yine. Şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Evet. Örgümüzün dış kısmı, yani göze hitap edecek olan kısmı burası. Şimdi bu sefer şu kısımlarından büzdürerek dikeceğim arkadaşlar. Umuyorum ki <laughs> buradaki ipim buna da yetecek. Şimdi şu tepe noktalarını alarak bakın şöyle tepe noktalarından geçirerek çok fazla böyle e, her yerine batmayacağım. Burayı atlıyorum buradan, burayı atlıyorum buradan. Şöyle şöyle geçirelim. Sonra ipi geçirmek zor oluyor.
Büzebilmek açısından her yere batmamış oluyoruz yani kısacası. Şöyle geçirerek devam ediyorum ben. Siz de aynı şekilde böyle tepe noktalarından ipinizi geçirin. Evet, bu şekilde geçirdim. Bakın büzünce böyle oluyor. Burası kabağın alt kısmı kalacak. Yalnız şurada şöyle ufak bir delik bırakın. Çünkü içeriden geçirerek dikmeye devam edeceğiz arkadaşlar. O kısımda bize lazım olacak. Şimdi elyafımı doldurmaya başlıyorum hemen. Elyafı da böyle tepe tepe doldurmayın. Ee, elyafı çok doldurduğunuz zaman dikiş bir o kadar açılıyor ve o da iç kısmın görünmesine vesaire. Yani çok şık bir görüntü oluşmuyor açık söylemek gerekirse. O yüzden elyafı mümkün olduğu kadar yeterli miktarda doldurmaya çalışalım. Bence yeterli. Çok fazla tıkış tıkış yapmayacağım ben. Şu alt kısımdan iğnemi geçiriyorum ve yukarıdan çıkarıyorum. Şimdi bu çıkardığım iple de bu ağız kısmını büzeceğim arkadaşlar. Büzdükten sonra sıkıştırma ve şu şekli verme halini yapacağız. Başladığım noktaya geldim. Biraz daha şöyle sıkıyorum arkadaşlar. Şimdi bu ip normal şartlarda alttan ve üstten geçirerek bu şekli vermemize e, yetmeyecek. Aslında yetseydi devam edebilirdim. O yüzden ben bu ipten burada e, kurtulacağım ve yeni bir ip geçireceğim iğneme. Sonrasında da son şeklini vereceğiz kabağımıza. Evet, ben ipimi kestim. İğnemi başka bir ipe geçirdim arkadaşlar. Şimdi bu ipi yine aşağıdan yukarıya doğru çıkartacağım. İki tarafı da aynı şekilde büzdük arkadaşlar bu arada. O yüzden hangi taraf daha hoşunuza giderse o tarafı ağız kısmı yapabilirsiniz. Çünkü diğer kısım altta kalacak neticede. Şimdi şöyle istediğim kısımlardan ipi geçirerek yine şu altta bıraktığım noktadan iğne ile birlikte ipimi yukarı taşıyacağım. Boğumlarının sıklığını, darlığını ya da bolluğunu çok boğumlu istemeyebilirsiniz. Örneğin ben bunu çok boğumlu yapmadım ama bunu bayağı boğumlu yaptım. O yüzden bu tamamen size kalmış. Yine şu şekilde aşağıya götürdüm. Yine iğnemi alttaki boşluktan geçiriyorum ve yine yukarıdaki boşluktan çıkarıyorum.
Bu şekilde bakın büzülmeye başladı bile. Mümkün olduğu kadar şu boşluklardan geçirin. Yani şu dikişin olduğu kısımlar daha şık duracaktır en azından. Şöyle hemen aşağısından alıyorum. Yukarı doğru çekiyorum. Bu şekilde kabağımız son şekline gelecek. Şuradan son bir kez daha geçirip şekil verme işlemini tamamlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bal kabağı formuna ulaştı arkadaşlar. Şimdi şu kısmına da şöyle ben e, sap öreceğim. Bunun tarifini de yine aynı şekilde devamında sizlere göstereceğim. Evet, sap kısmını yapmaya başlayalım. Ben bunun sap kısmında e, bu ipi kullanmak istiyorum. Çünkü sonrasında bu iple de bir bal kabağı öreceğim. Onun da sapını <laughs> pembe yapacağım. İkisi arasında bir bütünlük kurmak istedim. O yüzden. Şimdi arkadaşlar sap kısmını yaparken zincirle başlamayacağız bu sefer. Sihirli halka yapacağız. Umuyorum ki sihirli halka yapmayı biliyorsunuzdur. Çünkü dediğim gibi daha önce <laughs> bunu anlatmadım. Sadece şu an gösterebilirim. Hatta yeniden göstereyim. Şöyle tığımı koyduktan sonra ipi karşıya attırıyorum ben. Şöyle alıyorum. Şöyle kilitleyelim. Ve içerisine, bu sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şöyle altı tane olacak şekilde sık iğnemizi yapalım. üç, dört, beş ve altı. Şu fazla olan ipi çekiyorum ve burayı sıkıştırıyorum. Şimdi ilk yaptığım sık iğnenin tepesinden birleştirmemi yapacağım ve her zincir tepesine iki batacağım arkadaşlar. Tam geçmedi sanırım. Evet. Şöyle birleştirme yapıyorum kaydırma tekniğiyle ve her birine iki tane sık iğne yapacağım şimdi. Şöyle alalım. Yani toplamda altı idi ya. Hepsinin tepesine iki battığım için on iki tane olacak. Bu birazcık kalın bir sap olmasını sağlayacak. Çünkü kabağımız birazcık tontiş oldu. Şöyle hemen Evet, yine sayalım. iki, dört, altı, sekiz tane oldu. Toplamda on iki tane olması gerekiyordu. Zaten iki tane sık iğnem aşağıda bekliyor hala. on oldu ve şöyle de on iki oldu. Şimdi arkadaşlar bence bu yeterli. Tekrar büyütmek istemiyorum. Birazcık böyle şuraya koyduğum zaman, e, güzel dursun. Şimdi burada hiç artırma azaltma yapmadan, e, yaklaşık olarak yedi sekiz sıra aynı şekilde batacağım. Yani on iki tane mi var? on iki tane batarak devam edeceğim. Evet, benim için yeterli bir uzunluğa geldi arkadaşlar. Şimdi bu altta kalan kısımlara hepsine teker teker batarak ilerlettik ya. Şimdi hepsine çift batacağız arkadaşlar ki bu şekilde yayılmaya başlasın bu sefer de. Yani mantığımız aslında aynı. Şimdi çift batmaya başlıyorum her birine. Ve bunlar da bu sefer dikeceğim kısmı oluşturmaya başlıyor. Şöyle de yapıp bir bakalım. Şöyle. Aslında bakarsanız yeterli gibi görünüyor. Bu şekilde bırakalım ama şimdi şu yaprak kısımlarını da yapmak istiyorum ben. Burada dikişimi birleştirmeyi yaptıktan sonra şöyle yirmi tane zincir çekiyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Her birinin içine iki tane batacağım. Bütün zincirlerin içine ikişer tane batalım arkadaşlar. Bakın kıvrılmaya başladı bile. Bu şekilde sıranın başına geldikten sonra yine bir, bu sefer yirmi değil on beş zincir çekin. Ee, büyüklü küçüklü olsun yani şeyleriniz, yapraklarınız. on beş zincire de yine aynı şekilde her zincirin içerisine iki tane sık iğne yaparak yapraklarımızı tamamlamış olalım.
Evet, ben iki tarafını da yaptım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu benim için yeterlidir. Şimdi ipimi keseceğim. İpimi yine birazcık uzun keseceğim. Çünkü buraya dikerken kullanmak istiyorum. Tekrar tekrar ip almak istemiyorum. Şimdi şuradan çıkaralım ipimizi. Evet. Ve iğnemize yine geçiriyoruz. Tabii ki. Evet, ipimi geçirdim ve bu kısma dikmeye başlayacağım arkadaşlar. Yine dikişi de aynı şekilde aşağı kadar indirip çekmenize gerek yok. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde buraya iliştirebilirsiniz. Ve işte bal kabağımız hazır. Hiç öyle kalıplara girmiyoruz. Kalkıp illa turuncu olacak, taş rengi olacak diye düşünmüyoruz. Böyle rengarenk cici cici kabaklar örebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bakın alt kısmı da böyle görünüyor. Dekorasyonlarınızda vesaire kullanabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Sap kısmını dilediğiniz gibi ince ya da kalın, yaprak kısmını dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Örülüş şeklini gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.